Günaydın. Cavlak köyünden bir güne daha merhaba. Günler birbirini ne kadar çabuk kovalıyor değil mi? Tekrar bir cumaya geldik. Hepinize hayırlı cumalar olsun. Güzellikler olsun. Gökyüzünde ay bu şekilde henüz daha batmamış. Güneş gene doğmaya hazırlanıyor. Dondurucu bir ayaz. Fakat sıcacık yürekler, dünyayı güzel gören gözlerle bu dondurucu ayaz hiçbir şey ifade etmiyor. Her şey gayet güzel görünüyor. E kıştır tabii ki. Burası Kars. Fakat güzelliğe bakın. Gökyüzüne bakın. Hayat daima güzellikler getirsin. Umudunuzu yitirmeyin. Hoşça kalın.